Lem yedri bilmedi ki enne saater rahmeti. Allah'ın rahmetinin genişliği ve umuma, umumiliği fi hakkıl müminin. Müminler hakkında da geniştir. Vel kafirin tamam kabul. Kafirler hakkında da Allah'ın rahmeti kaplamıştır. Ama mahsusatun bir dünya. Bu dünyaya mahsustur. Kafirler bizden çok iyi içiyor. Bizden daha rahat. Hasta da olmuyorlar, uzun yaşıyorlar. Şu anda da öyle yani. Dünyada yedi milyar insanın bir buçuk iki milyar yakın Müslüman belada yani. Kafirlerin kaçta kaçı belada? Müslümanların küllüsü belada yani. E çünkü dünya bizim için imtihan, müminin zindanı, kafirin cenneti hesabı. Hadis-i şerifin beyanıyla. E bu diyor dünyada kabul ediyorum. Allah'ın rahmeti onları kaplamış. Ve mâ fil ahiret. Ama ahirete gelince felâ tasılu ulaşamaz râihatur rahmet. Rahmet kokusu ilâ meşâmmil küffâri. Kafirlerin burnuna Allah'ın rahmetinin kokusu bile gelmez. Bırak kendisi diyor. E çünkü neden? Öbür ayette